Merhaba. Şimdi lütfen rahat olduğun bir pozisyon al. Oturuyorsan ayakların yerle tam olarak temas etsin. Uzanıyorsan da ellerin açık ve gövdenden uzak düşsün. Bırak topukların ayrı kalsınlar. Omurganın uzun olduğundan, gövdenin de rahat olduğundan emin ol. Meditasyonumuza başlarken niyet etmenin gücünü hatırlayalım. Bu çalışmamdaki niyetim, nefes farkındalığımın hayatım boyunca devam etmesi ve uygulayabiliyor olmak ve sizlere şifa için aracı olabilmek. Siz de kendiniz için neyi niyet ediyorsanız bu meditasyonla onu dileyin. Burnundan derin bir nefes al ve sakince nefesini boşalt. Sadece aldığın ve verdiğin nefese odaklanmanı istiyorum. Al nefes, ver nefes. Burnundan giren hava akciğerlerindeki alveoller sayesinde kana karışıyor ve oksijeni tüm bedenine taşıyor. Ve yine akciğerlerin sayesinde bedeninde biriken toksinler burnundan havayla dışarı çıkıyor. Bu mucizeye tanıklık etmek harika bir duygu. Doğduğumuz andan bu yana özel bir çaba içine girmeden her an nefes alıp veriyoruz. Peki nefeslerimizin nasıl olduğunun farkında mıyız?
Yeniden güzel bir nefes al ve yeni nefesle birlikte genişleyip açılan kaburgalarını ve onları birbirine bağlayan kasların esnemesini izle. Ve nefeslerindeki rahatlamayı hisset. Sakinleşen nefeslerinle birlikte başın gevşiyor. Yüz kasların kendisini bırakıyor. Omuzların düşüyor. Gövden rahatlıyor. Karnın yumuşuyor. Ayakların iyice ağırlaşıyor. Rahatlayan bedeninle birlikte zihninin gereksiz düşüncelerden arınmaya başladığını fark et. Sadece aldığımız ve verdiğimiz nefese odaklanıyoruz. Nefeslerin son derece rahat ve akışta. Neyi nasıl yaptığının hiçbir önemi yok. Sen sorgulayan değil, izleyen ve gözlemleyensin. Nefes al, nefes ver. Bedenine giren oksijenin bir balon gibi şişirdiği karnını ve açılan göğsünü fark et. Zihnine düşünceler gelebilir. Onlarla lütfen mücadeleye girmeden sadece gözlemlemeni istiyorum. Onların gelip geçip gitmesine izin ver.
Nefeslerinin sesini dinle. Her nefesle yükselen ve alçalan bedenini gözlemle. Tekrar güzel bir nefes al ve nefesi ver. Hiç durmadan konuşan zihnini susturabilirsin. Bunu ancak öz merhametle, büyük bir şefkatle, bilgelikle ve kabul duygusuyla gerçekleştirebilirsin. Bu farkındalıkla daha derin ve daha yavaş nefesler alıp verebilirsin. Yeniden güzel bir nefes al ve nefesi bedeninin neresinde hissettiğine odaklan. Karın bölgende mi? Göğüs kafesinde mi? Yoksa burnunda mı? Şu anda bütünüyle var olmanın verdiği o tarifsiz mutluluk duygusuyla ve sakinleşip huzur bulan nefeslerinle akıyorsun hayata. Zihnin sürekli olarak seni meşgul edip duygularını yönetmek istiyor olabilir. Nefesinin doğal akışı gibi bırak düşüncelerin de akıp gitsin zihninden. Yeni olana yer açmak için eskisini bırakman gerektiğini hatırlat kendine. Ve bu bilinçle güzel bir nefes çek içine. Ve bırakırken eskisini iyice gevşediğini ve sakinleştiğini hisset.
Nefesi verdikçe bedenindeki gerginlikler uzaklaşıyor ve zihnin arınıyor. Dikkatinin dağıldığını düşünüyorsan eğer, bırak dikkatin nefesinle birlikte aksın tüm bedenine. Ve nefes alışverişlerinin arasındaki o huzurlu boşlukları hisset ve orada öylece kal. Bir kez daha güzel bir nefes alıyoruz. Yavaşça veriyoruz. İstersen burada birkaç dakika sessizlik içinde öylece kalabilirsin. Veya hazır hissettiğinde gözlerini açarak meditasyonu sonlandırabilirsin. Teşekkür ederim.